Bilmediğin başka bir şey var mı?
Yok usta.
Bundan sonra devlet işlerinden vazgeçeceksin.
Devleti sahipsiz mi bırakalım usta? Tamam usta, tamam. Vazgeçtim. Bitti gitti. Usta aslında bir şey daha var ama... onu da söylersem Ali Memati yetim kalabilir.
Söyle Memati, söyle. Ben Ali Memati'ye bakarım, sen söyle.
Bir ihbar daha geldi usta. Aslında buna sevinebilirsin de. Örgütün içinde bir şerefsiz varmış. Siyasi kanatta. Hmm, Sıtkı bir şey, ney? Ee...
Kızıltaş.
Ha o. Çocukların beynini yıkıyormuş. Tabii otomatikman beynini dağıttık.
Sıtkı Kızıltaş'ı mı öldürdün Memati?
Evet.
Memati, bu adam ihtiyarların örgüte yerleştirdiği adamdı, biliyor musun?
Hadi canım.
Ne diye insanların kafasına sıkıyorsun Memati?
Usta ters yüz konuşuyordu. Ben adamı konuşturuyordum. Kazım bir lafımı yanlış anladı. Türkçesi kıt biliyorsun. Sıkmış bulundu. Usta bir şey yapacaksan bana yap. Ha Kazım sıkmış ha ben.
Sinek öldürmeyeceksin, sinek. Benden habersiz sinek öldürmeyeceksin.
Tamam dediysek tamam usta.